Yabancılar dikkat! Çalışma izni almak isteyenlere müjde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın açıklamasına göre hayvancılık sektöründe yerli iş gücüyle karşılanamayan ihtiyaçlar için deneyimli yabancı çobanlara çalışma izni verilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğiyle yürütülen uygulama kapsamında hayvan bilgi sistemine kayıtlı işletmeler, Türkiye'de en az 6 ay ikameti olan yabancılar veya yurt dışından gelecek adaylar için başvuru yapabilecek. Başvuru şartları: Küçükbaş için en az 200, besi büyükbaş için 100, süt büyükbaş için 50, karma hayvancılık içinse en az 75 büyükbaş hayvana sahip olunmasını içeriyor. Her kriterin katı kadar olmak üzere en fazla 3 yabancı çoban için izin alınabilecek. Size özel ve ücretsiz danışmanlık fırsatını kaçırmayın. Bizlere 0212 892 97 07 nolu telefon numarasından hemen ulaşın.